Belediyemizin aslında dördüncüsü olacaktı ama pandemi nedeniyle devam ettiremedik. İkinci tohum takas şenliğine hoş geldiniz.
Edirne Belediyesi'nin düzenlediği ve Köykop İzmir Birliği Başkanı Neptün Soyer'in de katıldığı ikinci Tohum Takas Şenliği, Edirne Belediyesi Kent Ormanı'nda düzenlenen etkinliklerle başladı. İki gün sürecek olan şenliğin ilk günü saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla start aldı. Belediye Başkanı Recep Gürkan burada yaptığı açılış konuşmasında yerli tohumun önemine dikkat çekti.
Dünyanın en güzel ülkelerinden birinde yaşıyoruz. Dünyanın en güzel ülkelerinden birinde dünyanın en güzel insanlarıyla birlikte yaşıyoruz bu cennet vatanda, bu güzel ülkede. Elbette belediyelerin görevlerinden biri de kentlinin yaşamındaki vazgeçilmez unsurlarla ilgili önemli farkındalıklar yaratmak. Kuşkusuz belediyeler yönetiminde bulunduğu kentlerde insanların daha sağlıklı bir yaşamı sürdürebilmesi için her noktaya müdahale etmek zorunda. Her alanda farkındalık yaratmak zorunda. İnsanların, toplumun, yöneticilerin dikkatini çekmek zorunda. Bugün Türkiye'de siyasi parti ayrımı yapmadan söylüyorum. Tohumun, toprağın, üretimin farkına varan, pandemiyle beraber özellikle sağlıklı gıdanın farkına varan birçok belediyemiz tohumla ilgili, tarımla ilgili, üretimle ilgili, hayvancılıkla ilgili gerçekten çok kayda değer, çok geleceğe matuf çalışmalar, işler yapıyorlar. Bunu önemsiyoruz. Pandemi bize birçok şey öğretti. Ama öğrettiklerinin belki de en önemlisi sağlıklı gıdanın vazgeçilemez olduğu. İnsan yaşamının ya da canlı yaşamının devam edebilmesi, yani bir anlamda soyumuzu sürdürebilmemiz için cep telefonlarına ihtiyacımız yok. İnternete ihtiyacımız yok. Lüks araçlara ihtiyacımız yok. Anlı şanlı otoyollara, köprülere ihtiyacımız yok. Ama iki şey vazgeçilmez. Biri temiz, sağlıklı içme suyu, ikincisi sağlıklı gıda. Kuşkusuz yerli tohumun dezavantajları var. Üretim kabiliyetlerini, üretim kapasitesini çok fazla artıramıyoruz. Hibrit tohumlar bu anlamda muhteşem. iki yüz kilogram ürün aldığımız yerli tohum buğdaydan hibrit tohum olduğunda yedi yüz sekiz yüz kiloya kadar çıkabiliyoruz. Bu elbette gittikçe artan dünya nüfusunu doyurabilmek için, besleyebilmek için vazgeçilmez. Ama hibrit tohumun içinde neler olduğunu siz üretirseniz bilebilirsiniz. Sizin üretemediğiniz hiçbir şeyi kontrol etmeniz, yönetmeniz mümkün değil. Tohumun bu ülke için, bu topraklar için ne kadar vazgeçilmez olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu çok önemli. Yerli tohum üretmek pahasına insanları açlığa mahkum edilemeyeceğini de biliyoruz. Ama tohum çalışmaları yapılıyorsa tıpkı Trakya Tarımsal Enstitüsü gibi, Tarımsal Araştırma Enstitüsü gibi başarılı çalışmalar yapılsın istiyoruz. Toprağımıza, doğamıza, iklimimize Hepsinden önemlisi geleceğimize ve karakterimize dönük uygulamalar yapılsın istiyoruz. Bu anlamda buna gönül vermiş herkesi kutluyorum. Çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten can siperhane, yazın sıcağı, kışın soğuğu demeden mücadelelerini sürdürüyorlar. Bu uğurda çalışma yapan tüm belediyelerimizi, tüm paydaşlarımızı, tüm dostlarımızı yürekten alkışlıyorum. Bakınız bu soğuk günde bu işe gönül vermiş, bu işe inanmış bütün Edirneliler burada, bütün hemşerilerimiz burada. İyi ki varsınız. Şundan hiç şüpheniz olmasın. Bu ülke bizim. Hiçbir yere gitmeye niyetimiz yok. Çünkü biz bu ülkeyi bedel ödeyerek kurtardık, bedel ödeyerek kurduk ve sonsuza kadar da yaşatmakta kararlıyız.
Başkan Gürkan'ın konuşmasının ardından Köykop İzmir Birliği Başkanı Neptün Soyer de yerli tohumun önemine vurgu yaptı.
Can Yücel bin dokuz yüz seksenlerde tohumun ne kadar kıymetli olacağını görmüş ve demiş biraz vaktim olacaksa bir tohum bankası kurmalıyız demiş. Bırakın para bankalarını. Ömrü vefa etmedi ama e, o zamanki Seferihisar Belediye Başkanımız, şimdiki İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer, Seferihisar'da Can Yücel'in ailesinden de aldığımız izinle ve sonrasında bir protokol de yaptık biz onlarla. Can Yücel Tohum Merkezleri kurmaya başladık ve iki bin on yılında biz tohum takasları başlattığımızda siyasi bir e, engellemeye de maruz kalmıştık. Tohum yasası çok sert bir yasa. Aslında biraz bunları da belki konuşmak gerekiyor sonrasında. Çünkü tohumun, e, yerli tohumun sertifikasını almazsanız satamazsınız, suç işlersiniz ve çok da ağırdır bunun suçları ama takas yapabilirsiniz. Dolayısıyla hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Daha sonra Belediye Başkanı Recep Gürkan, törene katılan protokolle birlikte yerli tohumları geleceğin teminatı çocuklara teslim etti. Katılımcı belediyelerin, kamu kurum ve kuruluşların, sivil toplum kuruluşlarının açtığı standların ziyaret edilmesinin ardından program belediye bandosu konseriyle devam etti.